Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Burak. Şimdi sizlerle beraber Midstay'in atlayacağız. İlk PUBG videom. Sadece PUBG çekmeyi düşünmüyorum. Önereceğiniz oyunlar varsa illa telefon değil bilgisayardan da oynayabilirim. Ama kanalda daha çok PUBG ağırlıklı olacak. Bak buraya atlarım, adam gelmez hiçbir zaman, biliyor musun? Ama video dışı atladığımda her zaman adam gelir. Dur lan şu kulaklıkta. Adam geldi. Sesini aldım. Ses hala en çok bu kadar mı ya? Oğlum silah. Adama tabii ki tava fırlatacağım. En son tava fırlattığımda yıl 2019'du. <laughs> Yıl 2020'ydi. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Abi bunlar bot taklidi yapıp da gerçek adam değillerse benim adım da Burak değil, biliyor musun? Tamam. Şu an en iyi loot'u yaptım ya, yeter bana şimdi. Of ya. Discord şey gelmesi olmayacaktı zaten. Bakıyorum da adam göremiyorum. Sadece ses duyabiliyorum. Hop, uzatılmışım bu buldum. Kardeşim arkadan mı sıkıyorsun? Bak şimdi öleceğim diye korkuyorum, biliyor musun? Öleceğim diye ödüm kopuyor. Zaten.
O iyi oldu bu. 3x'ini alıp yoluma devam edebilirim. Aslında adam hiç hasara vuramadı biliyor musun? Ama adam korkuttu işte. O sıkıntı oldu. Azıcık korkmadım değil yani. Gel gidelim. Çok durmak sağlıksızdır kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani anlamadım ben. Hayırdır? Yemin ederim yeni nesil çok deli ya. Neyse. Hop. Öf, yine kill yok, yine bir şey yok. Kesin hiç kimse video görmeyecek, beğenmeyecek bile. Ama beğenirsiniz, mutlu edersiniz beni. Şarjım da zaten. Adam aramaya çıkalım şimdi de. Hop, içeride kaldıralım. Gıcık edecek sonra beni. Bakalım, bakalım, bakalım. Adam arayalım. Hadi bakalım. Aha, bir squad gelse öleceğim. Oo. Sanki adam gördüğüm gibi oldum ama adam görmemişim. Yanlışım. Şimdi bu nereden geçmişti? O zaman şimdi Power Plant'e gideceğiz. Çünkü o taraftan geçmişti. Bir de oraya doğru drop iniyor. İşareti kaldırayım. Hop. Bakalım birileri var mı? Yani şuradan bir Groza çıksa ne mutlu eder beni ya. Hop, da şurada. Yani M700 alalım. Şuradan M400 alalım. Yani uzatılmış gereksizleri atalım hepsini. <clears throat> İşimiz gerek kalmadığına göre gidebiliriz. Yani hepimiz gitsek iyi olur. Çünkü adamlar birbirini öldürüyorlar ve çok az kişi kaldı. Adam şu haritada küçücük alan ve adam bulamıyorum, bu sıkıntılı iş. Power Plant'ın oralardan geçiyoruz işte. Bakalım adam. Hop. Şuradan ses aldım. Gerçek mi sahte mi onu da anlayacağız şimdi. Yani gerçek mi sahte mi dedim yani.
Gözleriniz kör olmuş olabilir. Hop önümden geldi. Dur bir kardeşim ya, bir bekle. Bak hangisi, birisi gerçek, hangisi gerçek olduğunu bilmiyorum. Kardeşim bunlar takım. Yani bu botçukta takım arkadaşlarından biri yani. Bunlar ikisi direktmen ölmediğine göre. Yani direktmen ölmediğine göre. Burada kesin birisi var, %100 hem de. Az önce burada. Ay susturucu mu takmışım şuna Allah aşkına ya. Nerede bu adam? Nerede bu adam? Hadi. Az önce önümden falan sıkıyordu da. Şimdi kaybol. Ah! Aa, orada bir kıpırdaşma gördüm. Kardeşim kıpırdaşmayı gördüm, ben gider. Oraya bir baskı yapacağım da şunun adına bakayım. Ulan yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla 3 seviye kaskı bırakıp bir seviye kask alacaktım. Güzel güzel de yani. Şimdi şuradaki kıpırdaşmaya doğru gidecek. Şurada küçük bir kıpırdaşma gördüm. İnşallah yanılmamışımdır. Sürmeyi bilmiyorum arabayı. İtiraf etmek gerekir. Doğru görmüşüm de. Direkt gidersem ölürüm. Bunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Adamı gördüm. Lan bot. Senden korktum ya, biliyor musun? Şu kompansatörünü at abi. Susturucu at. Gıcık ediyor beni. Hadi inşallah, inşallah ölmeyiz ya. Abi, kesin annemle babamın arkadan sesleri geliyordu, konuşmaları. Ne bileyim.
Hop. Dur oğlum. AVM. Ah be. Susturucu değildi. Yok, susturucu almadın değil mi? Bırak. Bırak o susturucuyu. Bırak şunu, sal hadi. Sür. Hadi adam arayışı için yola çıkıyoruz. Güzel altı leş var yani, Livik için güzel. Normalde kötü yani. Aslında benim alabileceğim güzel killlerden biri. Ben çok mezarcı gibi değilim. Çok oyun başına 25 kill, 30 kill hayaller. Hoppa, buraya drop inmiş. Aa, drop severim. De, buradakini almışlar. Yazık, karşıya sömürmüşler de. Evet, bakalım. O zaman gel gezelim. Geziyoruz işte buralarda. Hop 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 hop. Uf, severim var ya, çok severim böyle fightları var ya. Özlemişim özlemiş. Oyunu bir zamandan beri oynamıyorum. Cover olan bir yerde off. Oyun alanı dışına öldüğüne göre adamlar dışarıda. Abi ya. Adamlar iki kişiymiş. Neyse. Bugünkü videom bu kadardı. Yarın, hatta bugün bir tane daha video atarım. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bir de şunu demeyi unuttum. Lütfen beğenip takip edip abone olsanız yani. Lütfen ya. Lütfen bakın, çok zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil. Bay bay.